Evet, tüm arkadaşlara, tüm hobidaşlara <clears throat> günaydın. Bir yine Haziran Cumartesi sabahından Mera'ya yine geldik. Bakalım atışlarımıza başladık yeni. Nasip de varsa alacağız. Köpük yaptığı yer denizin genelde bulunduğu yerlere atmaya çalışıyorum. Levrek genelde bu tarz yerleri sever. Karışıklıktan ve kaostan beslenir. O nedenle de bu tarz yerlerde daha çok dolaşır. Suyun durumu gayet güzel. Dalga durumu gayet güzel. Bulanık ve şey. Bakalım biz nasibimizi arayacağız. Bize iyi seyirler. Bana rast gelsin. Bu tarz havalarda rüzgar poyraz veya lodos fark etmiyor. 17 km saat üzerine çıktığı zaman genelde silikon atışına, karides yani silikon atışına çok fırsat vermiyor. O yüzden de şu hava 14, 15, 16 civarı gayet de uygun. Levrek avı için de uygun. Dalga boyu, suyun durumu gayet güzel. Bazen arkadaşlardan soranlar oluyor. Yani ağır jiket mi kullanılıyor? Ben ağır jiket kullanmıyorum. Genelde 2-3 gramlık jiketten avlanıyorum. Ağır jiketler benim meram için uygun değil. Bendeki derinlik yaklaşık bir bel boyu kadardır. Yani 1 metre civarı. 50 ile 100 santim arasında. O yüzden ağır jiket kullandığım zaman çabuk dibe batıp takılma ve malzeme kopartma ihtimali olabiliyor. Hafif gramaj jikette kullandığım zaman daha yavaş batıyor ve bu takılıp koparılma riskini de bir nebze ortadan kaldırmış oluyorum.
Malzeme kaybı olmuyor. Günümüz şartlarında malum. Artık pahalı bir hobi haline geldi. O nedenle de buna dikkat ediyorum. Hafif gramaj jiketler daha avcı oluyor. Siz de meranıza göre daha yüksek gramajlar veya daha az gramajlarda jiketleri kullanabilirsiniz. Zaten dediğim gibi bu havalarda levrek kıyıladığı için genelde 10-15 metre civarında geziyor. Ben zaten bu karidesi yaklaşık o civarda bir atış yapabiliyorum bu jiketle. O yüzden de problem olmuyor. Evet. Mera çok yosunlu olduğu için bizim bu Marmara bölgesinde genelde su üstüne bu tarz zamanlarda avlanma yaparken su üstü çok rahat kullanamıyorsun ve yüzdüremiyorsun. Haliyle silikon yüzdürmek daha güzel oluyor. Offset iğne kullanmasını tavsiye ederim. Offset'te hem takılma olmayıp malzeme kaybı olmuyor. Hem de yosun vesaire çok takılmadığı için offset'te lider düğümünün olduğu yerden anca bir yosun takılabiliyor. Ve klipsin olduğu yere, snap'in olduğu yere. Onun haricinde çok silikona yeme, sahte yeme takılmadığı için avcılığı da arttırmada bir etkisi var. Offset yine de daha rahat yüzdürülüyor. Tabii karideste bunu kullanamıyoruz. Sadece silikonlarda. Karides aslında kullanılır ama çok sağlıklı olmayabilir. Çünkü karides zıplatma tekniğiyle yaptığımız için balığın ağzına oturmayıp kaçabilir veya balık kusabilir. O yüzden de malum jiket de kullan. Yine yakaladım ama tabii ki ispendek galiba. Bakalım. İspendek. Yani boyunu ölçelim de salalım. Bunlar bu aralar haşim ve gaddar oluyorlar. Geziyorlar sürekli. Bu da yani işte 25 santim. Erzurum Eskişehir arası bir şey çıktı bu da. Yani yine aynı salacağız, gidecek. Güzelliğe zarar vermeden çıkartıyoruz. Bu da çok kötü girmiş.
Evet, şimdi aç ağzını bakayım. Hadi bakalım. Hoppa hoppa, tamam. Bitti. Evet, rastgele.